Herkese merhabalar. Yakup Hocam'la İşlem Tamam YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte arkadaşlar Türk Eğitim Tarihi dersine çalışacağız. Bu ders kapsamında öğretmenimizin bizlere önermiş olduğu Profesör Doktor Yahya Akyüz tarafından yazılan Türk Eğitim Tarihi adlı kitaptan almış olduğum notları ve ders kapsamında öğretmenimizin bizlere anlatmış olduğu bilgilerden oluşturduğum arkadaşlar ekranda görmüş olduğunuz P D F dosyasını beraber işleyeceğiz. İlk olarak arkadaşlar dersimize Türklerin Müslüman olmalarından önceki hallerini inceleyerek başlıyoruz ve ilk alt başlığımız iş arkadaşlar dönemin temel özellikleri. Şimdi bu dönemin temel özelliklerini işlemeden önce Türk Eğitim Tarihi dersini biz neden görüyoruz? Bu dersi görmemizin sebebi nelerdir? Bu ders bizlere neler katacak? Birazcık bunların üzerine konuşacağız. Burada ne yazmışım? Türk eğitim tarihinin amacı eski tarihlerden günümüze kadar Türk milletinin ürettiği, benimsediği ve geliştirdiği öğretim ile ilgili düşünceleri ortaya koymak ve bugünkü aslında eğitim sorunlarına en iyi şekilde dersler çıkarıp arkadaşlar bunların üstesinden gelebilmektir. Yani şöyle düşünelim. Bizim aslında şu anda karşılaşmış olduğumuz bu durumları, işte eğitim öğretim programlarındaki sorunlara biz geçmişte neler yapmışız, geçmişte neler yapmışız, bu uygulamalar sonucunda da arkadaşlar nasıl sonuçlara varmışız, onlardan ne dersler çıkarmışız, günümüze bunları nasıl uyarlayabiliriz? Aslında biz bunu incelemeye çalışacağız. Türk eğitim tarihi bilinen ilk Türk topluluklarıyla başlar. Kapsadığı konular ise öğretim ve eğitimin tarihidir demiş arkadaşlar. Bakın burada bir öğretim, bir de eğitim kavramlarımız ortaya çıktı. Şimdi bu kavramları inceleyelim. Öğretim kavramı öğrenmenin gerçekleşmesi için girişilen düzenli, teşkilatlı çabalardır demiş. Yani aslında biz öğretimi e, de, kalıcı davranış değişikliği olarak da aslında arkadaşlar ifade edebiliriz. Örgün eğitim olarak da adlandırılır. Eğitim ise davranışların en uygun şekilde yani istenilen bir doğrultuda geliştirilmesi, bilgilerin kazandırılması yolundaki çalışmaların tümüdür. Yani aslında eğitimde belirli bir davranışı öğrencilerde sergiletmek için yapmış olduğumuz bütün çabalara denilebilir. Burada eğitim ve öğretim kavramlarını vurgulamış olduk. Peki eğitim kavramı yani insanları işte istenilen davranış şekillerine doğru e, ulaştırmak için yapmış olduğumuz bu davranış silsilesi arkadaşlar Türk tarihinde nasıl devam etmiştir? Şimdi onun üzerine biraz konuşalım. İlk başta atasözleri. Atasözleri aslında tecrübelerden elde edilmiş çeşitli deneyimler sonucunda aslında insanların hayatına e, ifade etme sanatı diyebiliriz. Mesela ağaç yaşken eğilir, çocuk düşe kalka büyür. Bunlar aslında bir atasözü örneğidir. Ninniler ailelerin nasıl bir insan tipine değer verdiğini gösterir.
Düşünürler, mesela Yunus Emre, Mevlana gibi düşünürler, eserleriyle daha olgun bilgi ve fikir oluşturma çabası yapmışlardır. Yani mesela Mevlana'nın şu anda e, yazmış olduğu eserler günümüzde hala insanlar tarafından okunuyor. Ya da Yunus Emre'nin mesela şiirleri, beyitleri hala okunuyor, değil mi? Bunlar toplum üzerinde etkisi sahip olan büyük düşünürlerdir. Siyasetnameler ise yöneticileri yönetim ve bilgi davranışlarını aydınlatarak etkilemeyi sağlar siyasi eğitim kitaplarıdır. Yani bize aslında dönemle ilgili bilgileri veren kitaplardır diyebiliriz. Peki arkadaşlar, Türk eğitim tarihini araştırıp öğrenmek bizlere nasıl katkı sağlar? Biraz da bunun üzerine konuşalım. İlk olarak demişiz ki eğitimimizin uzun bir tarihi geçmişi bulunduğunu görmeye yarar. Yani eğitim programlarının bugüne, yani şu andaki koşuluna gelene kadarki halinde ne kadar büyük bir süreç atlattığını biz aslında Türk eğitim tarihi dersi sonucunda görmüş olacağız. Güçlü meslek bilinci kazandırır. Yani öğretmenlik mesleğinin hangi aşamadan hangi aşamaya geldiğini, nasıl bir serüven içerisinde oluştuğunu görmemizi sağlayacak. Üçüncü olarak binlerce yıl boyunca insan yetiştirme, fikir uygulamalarının araştırılmasını sağlayacak. Dördüncü olarak da Milli Eğitim Bakanlığı'nın aslında oluşturduğu politikaları değerlendirerek yeterli bilgi ve bilinç seviyesinin oluşmasını bizlere sağlayacak diyebiliriz. Şu ana kadar konuştuğumuz bilgilerin hepsi Türk eğitim tarihinin amaçlarını inceliyordu. Ee, elimden geldiğince almış olduğum notları sizlere aktarmaya çalıştım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.